Oğlum, otuz yıldır saplanıp kaldığımız saplığımızdan nihayet kurtuluyoruz ya. Kız arkadaşlarımızla ilk defa baş başa kalacağız lan. Uy, uy, ya.
Yalnız kanka, kral sofra oldu ha. Kızlar bu sofrayı görünce pat diye kucağımıza bayılmazsa ben de kadınlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Kardeşim sen kadınlar hakkında zaten hiçbir şey bilmiyorsun ki.
Evet doğru, olabilir. Bilmiyorum. O yüzden bu dağ evine gelebilmek için iki bin dört yüz metre tırmandım ben. Saplığı zirvede bırakacağım kanka.
Ha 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 geldi. Burcu geldi. Burcu, Burcu geldi.
Ya hayır hayır onlar ya onlar daha yemek almaya gitti.
Baksana, baksana bir bak.
Samet'tir. Mehtap da o da gelecekti. Kardeşim, kankam benim.
Kanka ne haber?
Aşk evine hoş geldin.
Eyvallah.
De ne oldu sana? Mehtap nerede?
Ya Mehtap gelemedi. Beni birazcık terk etti de abi biz Uf, Mehtap'la ayrıldık ya.
Nasıl?
Ha.
Mehtap'la. Olur mu lan? Oğlum ya siz ikizler gibi hep aynı kıyafeti giyip el ele tutuşan, ne bileyim tuvalete gittiğinizde özledim diye mesaj çeken böyle yılışık iğrenç bir çiftiniz. Sen perişan olmuşsundur şimdi ya.
<laughs> Yok be abi, ne perişan olması Allah aşkına, sen deli misin ya? <laughs> İyiyim ben. İyiyim, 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 iyiyim. İyi değilim abi, iyi değilim ya. İnsan bu kadar sevilip de sonra bir anda terk edilince sudan çıkmış balığa dönüyor biliyor musunuz? Yani böyle birazcık sarılmaya, konuşmaya, ilgiye, şefkate o kadar açım ki.
Zor ya, zor. Vallahi. E oldu kanka, hadi görüşürüz tamam.
Kendine çok dikkat et. Tamam mı?
Ha nasıl o, o, tabii ben gideyim mi?
Tabii tabii.
Ha tabii haklısınız ya. Sizin de şimdi kız arkadaşlarınız gelecek değil mi? Hiç ortamınızı bozmayayım, ben gideyim. Vallahi bayağı da hazırlık falan yapmışsınız, sofra hazırlamışsınız. Ne güzel ya. Mehtap da gel. Neyse ben gideyim. Tabii siz böyle iki tane çiftsiniz. Arada benim böyle ne işim var değil mi? Ben gideyim. Gideyim.
Kardeşim ama sen gitmiyorsun.
Doğru ya. Ben evet o zaman ben gidiyorum.
Lan git git.
İçeri doğru açılıyor kanka.
Aa Samet! Ne haber, geldiniz mi?
<laughs> Gel.
Mehtap nerede?
Mehtap beni terk etti.
Ay kıyamam, yazık.
Aa Samet de tam olarak şu anda gidiyordu. Ee, şöyle sen şöyle gel. Siz geçin geçin. O gidiyor zaten. Değil mi kardeşim? Sen gidiyordun zaten.
Ha? Tabii tabii.
Ay ama öyle olur mu ya?
Gidiyor gidiyor.
Yani ama ya bu halde bizimle kalsaydı bari.
Ya evet ya, kalsın kalsın dertleşelim ya.
Olur olur.
Aa kızlar siz de yani olur olmaz şeyler söylemeyin Allah aşkına. Yani belki de her erkek gibi aşk acısını yalnız başına yaşamak istiyordur Samet, ha?
Yalnız başına yaşamak istiyorsun değil mi kardeşim? Hı? Değil mi? Yaşamak istiyorsun değil mi sen?
Ha, tabii çocuklar haklı ya. Ben şimdi otogardan bir otobüse biner giderim. Siz hiç rahatınızı bozmayın. Size iyi tatiller.
Ay kıyamam, yazık.
Yok be, o kadar da yazık değil yani. Hadi bakalım, biz de romantik gecemize başlayalım. <laughs>
Pardon, hiç, o asmadan alalım. Gelince romantik gecemize başlayalım mı daha romantik bir e, figürle de anlatabilirsin. Yani yok be o kadar da şey değil deyip romantizme dönüp bir romantik figürle de oraya geçiş yapabilirsin.
Havada aşk kokusu var kanka, sen rahat alırsın.
Sonradan anladım söylediğini.
Yok, aşk kokusu yükselir, uzun boylusun ondan diyor. Buyurun.
Yok be. Ya o kadar da yazık değil. He? Hadi. Biz de romantik gecemize... Romantik olmadı.
Ama senin bel dekolten mi var? <laughs> Niye kolları, kolları çok havaya kaldırma. Bak. Yok beden alalım. Onu <laughs> romantik yap, çok kolları kaldırmadan yap romantik.
Yok be. O kadar da yazık değil. Hadi biz de romantik gecemizi kaldığımız yerden devam edelim.
Bir dakika ya, bir dakika. Ben bir şey soracağım. Siz eğer, siz ikiniz sırf bizimle baş başa burada kalabilmek için o arkadaşınızı böyle gönderdiyseniz eğer, siz insan değilsiniz.
Doğru söylüyor. Siz eğer böyle bir hayvanlığı yapacak kişilerseniz biz şu anda burayı terk ederiz. Bilmiş olun.
Yok artık kızlar ya. Biz o kadar duygusuz, cibiliyetsiz, kişiliksiz kişiler miyiz?
Değil miyiz? Değiliz, değiliz. Ya arkadaşımız o bizim. Biz onu çok iyi tanıyoruz. O çok gururlu çocuktur. Ondan biz öyle davrandık ona.
Ha. Tamam o zaman. Ay üşüdüm ben ya. Ee, şömineyi mi yaksak?
Ay sen üşüdün mü?
Evet.
Ay ben seni bir öpeyim geçsin o senin üşümelerini ya. Bir kere öpeyim abi.
Hayır.
Aa, ben de aşkımı öperim.
Hayır.
Öperim öperim.
Hayır. Cilve, cilve cilve naz naz cilve cilve. Ses ne?
Şey çaydanlıkta çay var o.
Kapı gıcırtısı ya o.
Bir şey hayır ya. Biri ağlıyor. Bu ses ağlıyor, biri ağlıyor. Samet ağlıyor. Ay. Samet ağlıyor, Samet ağlıyor. Çocuk ağlıyor. Ya ne oldu sana? Sen niye orada öyle oturuyorsun öyle? Samet o soğukta sen. Sen ağlıyor musun?
Yok canım, ne alakası var, ne ağlaması ya.
Ay kıyamam.
Yazık.
Samet, kardeşim orada yerde oturma bak yel girer. Ağız burun girer sana bak yel. Bir şeye ihtiyacın var mı canım kardeşim ha? Eldiven, bere, dayak.
Ya çok özür dilerim. Dışarıda biraz tipi başlamış da acaba sizde fazla varsa bir tane atkı alabilir miyim?
Ha var var. Var. Al kardeşim. Hadi güle güle.
Ya Mesut, ne yapıyorsun bu soğukta ya? İçeri mi alsaydık acaba? Çocuk tipi var dedi.
Tipi olsaydı o kız bırakmazdı onu. Tipi falan yok. Sen bana bir yanak veriyorsun.
Ya hayır ya dur.
Yana, yanacık yanacık.
Dur. Ay anacık ya. O çocuk
Sen de bana böyle tam olarak şurayı şöyle bir öpüyordun gibi gibi.
Yan.
Hani gibiydi.
Ee, tamam o zaman bir dakika şey yapacağım, öpeceğim şimdi.
Ben hallederim. Abi. Ne var Samet? Allah'ını seversen ne oluyor Samet? Niye ağlıyorsun Samet?
Pardon, çok özür dilerim ya. Benim otobüse binecek param kalmamış da. Acaba sizde fazla varsa biraz para alabilir miyim?
Çok pardon. Ömer sen misin o? <laughs> Şu kapının oradan gel. Ömer, te- tavandan atıyorsun, tavandan içeri kar giriyor. Biz bunu gerçekmiş gibi yapıyoruz. Tam e, şeye Samet'e yağdır karı.
Tamam.
Tamam mı? Bir de karın boyutlarına da dikkat et.
Kendim de yapabilirim hocam isterseniz.
Kafam kadar kar düşüyor yukarıdan. Ömer anlaştık mı?
Evet.
Tamam.
Ne oldu Samet? Niye ağlıyorsun Samet? Bak içeri kar giriyor. Hadi hadi artık Samet.
Ya çok özür dilerim benim.
Ya Ömer kime diyorum? İsmail buradan duymuyor galiba. Sen anlatsana.
Kardeşim kar yağacak, çığ düşmeyecek.
<laughs> Ya tabii ya. Samet ver karları Ömer'e.
Ah, al abi bu karları bunlar.
Bunları kar boyutunda düşür. Buyurun.
Evet.
Ne oldu Samet? Niye gülecekmiş gibi bakıyorsun Samet? Git Samet git. Git. Git.
Çok özür dilerim. Seni bu hale sokmak istemezdim. Ama otobüse binmek için benim param kalmamış da. Sizde fazla varsa acaba ben biraz para alabilir miyim?
Ay kıyamam, yazık.
Tabii canım ne demek ya Sametciğim. <laughs> Al istediğin kadar al. Al, al da git Samet. Allah'ını al hepsini al. Git Samet git.
Eyvallah. Sağ ol.
Git.
Sağ ol. Kapıyı kapat.
Aşkım gel biz camdan seninle karın yağışını izleyelim.
Ay pardon.
İyi misin aşkım?
<laughs> İyiyim aşkım. Ay. Ay kar da yağıyor ne güzel. Oh be.
Ha? Bir sıcakladım ben. Ne var lan ne var?
Pardon. Dışarıda ayı var da. Sizde fazla varsa tüfek alabilir miyim acaba?
Ay, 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 ay.
Al. Al kardeşim. Al. Ayının kafasına doğru salla bunları, tamam mı?
Ne?
Al.
Ay.
Mesut, o cam açılmıyor tamam evet ama e, sen tam oradan verirken o camın orasından verdiğini belli etmeden ver. Yani o camın orası açık değilmiş zannedelim biz. Yani getir, camı açıp vermiş gibi yap.
Ah. Ah ne yapıyorum?
Orası cam yani.
Niye ağlıyorum ben?
Elin...
Ah, yorulmuş.
Samet orası cam.
Burası cam.
Elleme orayı. Ha. Göster kendini delikten. Ha.
Burada bir oyun devamlılığım var da.
Tabii.
Ne var ne?
Pardon. Dışarıda ayı var da. Acaba sizde fazla varsa tüfek alabilir miyim lütfen?
Al kardeşim al. Ah, çakırt çakırt. Ah. Ah takır tukurt.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşın resmen ayıyla dövüşe mi gönderdin sen zavallı adamı ayıyla?
Yok aşkım, ben o ayı seviyor diye şey yaptım.
Ne diyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun? Çakırt tukurt filan. Evet. Ne oluyor ya? Çocuk orada. Samet, ne tarafa doğru açılıyor?
Geç geç geç.
Samet, gel canım gel. Sen üşüdün arkadaşım. Geç içeri olur mu ya böyle? Hem korkmuş hem üşümüş.
Korktum evet. Tipi de değil de ayı da çok korktu.
Ay korkarsın tabii ayıda ayıdan korkulmaz mı? Geç otur. Geç otur oraya, şu şöminede biraz ısınırsın sen, tamam mı?
Oh şömine. Oh. Oh.
Ay. Ay. Ya çok tatlı. İsmail, böyle tatil dönüşü onu evimize alsak biraz.
Tamam.
Olur
Yok artık. <laughs> Susamış bu. Susamış.
Susamış.
Oğlum içiyorum ben ondan. Tamam otur.
Ay çok tatlı ya. Ya İsmail, böyle tatil dönüşü onu biraz eve alsak olur mu?
Olur mu öyle şey ya? Tüy döker o, gider tereyağını yalar filan. Ya bırakın onu Allah'ını seversiniz. Bakın biz burada yemek filan hazırladık. Romantik sofra hazırladık ama aşkım.
Ben de acıktım ya.
Bak romantik soframız var.
Hadi bir şeyler yiyelim, hadi bir şeyler.
Hadi yemek yiyelim.
Samet, sen de gel.
Hı. Ha, ne var yemekte?
Yaş mama var.
Yok yok siz yiyin ya, ben yemeyeyim. Zaten ben aşk acısı çekerken böyle yemek yemiyorum da.
Aman hadi gelin gelin. Herkes kadehlerini alsın.
Ha kardeşim.
Ben biraz konuşacağım. Ha. Kızlar, yemeğe başlamadan önce bu güzel gecenin şerefine elma suyu kadehlerimizi sizin güzelliğinize kaldırmak istiyorum. Sizler bizim hayatımızda açan bir çiçek.
Oh.
Dahası bir papatya tarlası gibi narin, sade ve Ne var lan ne var?
Ya yok bir şey abi ya. Siz öyle kadeh tokuşturunca birden Mehtap aklıma geldi. Biz Mehtap'la ilk bakışma gün dönümümüzü kutlarken ben Mehtap'la ikimizin böyle resmini bir yapıştırmıştım kadehin üstüne, ona hediye etmiştim. Biz ayrılırken o kadehi kırdı ya.
Ay kıyamam, yazık. Ay Samet'ciğim ya. Samet'ciğim sen ağla.
Ya ağlayayım ben ya.
Ağla arkadaşım, açılırsın bak, dök içini bize, tamam mı? Gel tuvalete gidelim, yüzünü yıkayalım senin,
Tamam.
Hah, açılırsın, açılırsın.
ister misin? Ha?
Gel, gel.
Hadi gel, hadi gel.
Ya.
Ne siz Mehtap sana ne dedi ya?
Hadi gel. Ne oldu ya?
Ya dedi ki kadehi eline aldı, dedi ki.
Bakışma gün dönümü ne lan? Bakışma gün dönümü ne Mesut? Allah'ını seversen bu neyin peşinde ya?
Kanka bence biz kızlara trip atalım.
He?
Yoksa bütün gece bunu avuturlar bunlar.
Ha, kızları tavlamak için kız tribi atacağız öyle mi? Ya git, ben delikanlı adamım, uğraşamam öyle şeylerle ya.
Tamam o zaman sen kendini iyi hissedince gel Samet. Çocuğa çok... Ay Mesut ne oldu sana? Bir şey mi oldu? Suratına ne oldu senin? Bir şey mi oldu?
Aşkım, ben seninle baş başa zaman geçirebilmek için aylardır bu geceyi organize ediyorum. Sen bana hiç ilgi göstermiyorsun ama.
Ay! Ay özür dilerim aşkım. Çok özür dilerim. Ben ihmal ettim seni değil mi?
Yok yok.
Ama Samet yüzünden. Samet öyle o şekilde görünce ben dayanamadım.
Yok yok.
Ay ay ağlama. Çok özür dilerim. Affet beni. Affet beni.
Ya, öleyim ben öleyim.
Barışalım. E, hayır. Ben öpeyim de barışalım.
Yok yok.
Ne olur? Ne olur?
Aa öptü.
İsmail.
Dokunma bana! Dokunma bana! Ben bu aşka bu kadar emek verdim. Emek verdim yeteri kadar, artık herkes hak ederi kadar. Bravo sana. Bravo, bak seni alkışlıyorum. Bravo yani. Bravo, bravo. Bravo.
Ay! Ay trip de atarmış bana. Hani mişmiş de hani mişmiş. Seni gidi seni gidi seni gidi gidi. Ha? Ay çok tatlısın be.
Öpmüyor. Bu kız öpmüyor.
Ya benim artık iştahım kaçtı. Artık film izleyeyim, romantik film. Sonra da belki film izleyeyim.
O zaman tamam, sen ne istersen yap hadi.
Sayılmadı.
Tamam. Ay.
Biz de film izleyelim. Sen belki o zaman bana sayılırsın.
Hocam bu yapmasın ya.
Şimdi tabii.
Tövbeler olsun.
Ben görmedim.
Arada kaldı. Arada kalmasa şimdi onun sevimliliğini senin katlaman lazım.
Bakma ya.
Tekrar ediyorsun ya.
Hmm.
O şeydeki gibi, trip atmadaki gibi gördün, dönüyorsun daha da tatlı bir bebek olma, <laughs> olması lazım. Mesut'un bebeğinin sonundan alalım.
Belki de romantik film izleyiz.
Aşkım. Biz de romantik filmi izleyelim. Sen belki bana şoyoyoşo.
Ee, tamam, ee, o zaman şey yapalım. Hep beraber film izleyelim. Tamam mı? Sizinle ilgileneceğiz.
Tamam.
Sinem sen şey koy, film koy.
Ha, tamam.
Tamam mı?
Dur dur.
Sizinle ilgileniyoruz, tamam.
Gel. Gel, gel canım gel.
Yenge.
Romantik.
Film mi izliyorsunuz? Ne güzel ya.
Ya e, şey Sametciğim, şimdi biz e, erkek arkadaşlarımızla uzun süredir görüşmüyoruz ya. E, o yüzden böyle çok da ilgilenemediğimiz için hani e, hak verirsin ki biz biraz onlarla ilgileneceğiz, tamam mı?
Aha, aha.
E, ama istersen sen bizimle izleyebilirsin. Tamam mı? Gel otur.
Ha, sağ ol ya. Yani tabii abi sizi anlıyorum yani. Benim aksine sizin sevgilileriniz var tabii. Onlarla ilgilenin siz. Ben şurada yerde oturur izlerim filmi. Hiç rahatsız olmayın.
Otur otur.
Şöyle oturayım ben. Görüyorsunuz değil mi? Rahat.
Tabii tabii.
Ki.
Lan! Oğlum manyak mısın lan sen? Oğlum manyak mısın lan? Senin yüzünden kız arkadaşıma sarılamıyorum. Neyin peşindesin sen? Ne istiyorsun? Ne?
Ya biraz ilgi, şefkat, sevgi istiyorum. Ne var bunda?
Ay kıyamam. Yazık.
Ya kazık kadar adamın nesine yazık. Gebertirim lan seni. Mahvettin lan gecemizi.
Ya Mesut! Nasıl bağırıyorsun arkadaşın şu halinde, yeter artık ya. Sizin arkadaşlığınız, dostluğunuz bu mu?
Yeter artık!
O sizin arkadaşınız. İnsan mısınız siz? Ha? İnsan mısınız? Kendinize gelin. İyi değilim abi. Bilmiyorum, etkilendim.
Ee, biz çok ne yap şey yapalım o zaman biz. Erkek erkeğe biraz sohbet edelim tabii ki. Yani biz haklısınız ya, bir insanlıktan çıktık. Kardeşim ya. Gel biraz erkek erkeğe sohbet edelim gel.
Gel gel kardeşim. İki dost gibi konuşalım ya.
Tabii canım, erkek.
Belki biz de akıl veririz.
Erkek muhabbeti yapalım, dostane sohbet edelim.
Ha.
Tabii tabii olur ya.
Burcu görüyor musun? Bak bizi dinliyorlar. Şimdi erkek erkeğe destek verecekler, konuşacaklar. Sakin ol.
Oğlum, lan bu kadar ciddiye alma ilişki lan neticede. Ya kadın kısmısına bu kadar değer verilir mi ya? Saçmalama oğlum, bunlar itlikten, serserilikten anlar. Saçmalama. Bırak, rahat ol.
Tabii ya. İlişki dediğin zaten komple yalan o işler ya. Sen dışarı çıkacaksın. Çıs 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 manitalar, kızlar zaten her yerde.
Ha. Doğru söylüyor abi. Evlilik mevlilik yalan. Manyak mısın sen ya? Tasmayı takacağım parmağına. Ondan sonra fino gibi A V M A V M dolaştıracaklar seni. Manyak mısın oğlum sen?
Evet. Kadın var ya adamı yakar yakar. Dışarıda mis gibi park, bahçe varken sen niye saksıda yaşayacaksın? Ha? Arı gibi böyle vız vız gidip ba- bal alacaksın her yerden.
Mesut! Ya senin ağzın ne dersen ne saçmasın Allah seni bildiği gibi yapsın.
İsmail!
Ha.
Gebertirim Allah seni ha! Puh!
Biz erkek erkeğe muhabbet şey edelim diye şey yaptıydık ona.
Bu mu erkek erkeğe muhabbet? Bu mu arkadaşlığa des... Biz sizi terk ediyoruz.
Terk ediyoruz!
Ya kızım!
Hayır ya. Hayır.
Hey!
Durun durun, erkek erkeğe teselli böyle olur ya.
Böyle bir şey olur mu?
Ne yapsaydın?
Böyle bir şey böyle bir şey böyle bir şey
Bırak gitsinler, bırak. Ya dur! Dur! Ya deli misin? Burcu! Burcu! Ya ne yapacak? Gittiler abi, terk edildik ya. Ne yapacağız?
Ne yapalım kanka? Ha? <clears throat> Neresinden başlayalım bu arkadaşın?
Ne, neyin neresinden başlayacaksınız ya? Ne yapacaksınız oğlum bana? Korkuyorum.
Korkma kardeşim, dokuz canlısın ya, sana hiçbir şey olmaz.
Ha.